Green Trekking Doğa Sporlarından herkese merhaba dostlar. Garmin altmış yedi serisi eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ise e, Garmin altmış yedinin üstünde olan dahili L E D'i nasıl kullanacağız? Şöyle bir ben L E D'i göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın tam şu köşede dahili bir L E D'imiz var. Garmin altmış yedi, altmış yedi i ve altmış altı serisinde olan bu L E D arkadaşlar e, nasıl kullanıyoruz? Hemen onu tarif edelim. Hangi amaçla kullanılır? Onu da hemen söyleyelim. Arkadaşlar bunu kampta kullanabilirsiniz. Gece önünüzü aydınlatmak için kullanabilirsiniz. Acil bir yardım için, yani S O S şeklinde L E D yanıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Hemen bununla L E D'in nasıl kullanacağını ikinci bölümde tarif edelim. İkinci bölümünden eğitim serisine devam edelim. Evet, şimdi arkadaşlar cihazımızda dahili olan L E D'i ee, nasıl yakabilirsiniz? Nasıl çalıştırabilirsiniz? Hemen o menüye gelelim. Şimdi ben o menünün içindeyim. Fakat buraya kısa yol bölümüne şu flash'ı eklemişseniz, örnek verelim. Buraya geldiğinizde bu menü açılıyor. Şimdi bakın şu yukarıda arkadaşlar sağ sol yaparak şu e, flash'ın parlaklığını ayarlayabiliyorsun arkadaki L E D'in. Yani güçlü mü yansın, az mı yansın. Bunu ayarlayabilmek için de şu yuvarlak halkanın mavi olması gerekiyor arkadaşlar. Bu mavi olmazsa bakın bunu ayarlayamıyorsunuz. Mutlaka şu tuşla mavi yaptıktan sonra sağ sol yaparak L E D'in gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi mesela e, bunu mavi halkayı söndürdükten sonra şu tuşlara geldiğinizde L E D'in arkadaşlar mesela S O S modunda kullanacaksanız örnek vereyim, L E D'in yanıp yanıp sönme aralığını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şimdi dokuzda şöyle bir yakalım. Maviye geldikten sonra Enter tuşuna basıyorsunuz. Bakın şu an S O S modunda hızlı hızlı yanıp yanıp sönüyor. Şimdi bunun arkadaşlar dediğimiz gibi tekrar Enter'a basalım. Söndürelim. Bakın söndü. Hemen çevirelim. Şimdi mavi halka böyle aktifken mesela bunu L E D'in parlaklığını, aydınlığını düşürebiliyorsunuz. Tekrar bir yukarı çıktığınızda sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç diye bu L E D'in yanma aralığını, yanma sıklığını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şuraya sıfıra getirdiğinizde L E D sadece normal olarak yanıyor. Hemen şu mavi noktaya aktif ediyorsunuz. Şu tuşla bakın arkadaşlar. Sonra Enter'a bastığınızda S O S modunda yanmayacak. Normal bir fener gibi yanacak. Enter tuşuna basıyorsunuz. Bastığınızda bakın arkadaşlar L E D'imiz yanıyor. Bunun dediğimiz gibi gücünü de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela tekrar Enter tuşuna basalım, kapatalım. Yine bu mavi halka, gördüğünüz mavi halka aktifken L E D'i arkadaşlar en yüksek seviyeye getirelim. Sıfırdayken, yukarısı sıfırdayken dostlar şöyle hemen kameramızı odaklayalım buraya. Tekrar Enter'a bastığımızda bakın L E D'in aydınlığı, tabii şu an karanlık olmadığı için gündüz gösteriyorum ben size, bu kadar. Şimdi biz bunu biraz daha kısalım. Tekrar Enter tuşuna basıyoruz, kapatıyoruz. Yine mavi halka etkinken en düşük seviyeye getirelim. Bakalım gündüz vakti ne kadar ee, Kısma veya alçaltma farkına varabilecek miyiz yüksekliğini? Şimdi tekrar e, mavi halka böyle aktifken Enter'a bastığımız arkadaşlar L E D şu an daha az yanıyor. Tabii şu kamerada yanıp yanıp söndüğüne bakmayın. Şu an direkt yanıyor. Kamera böyle algıladığı için yanıp yanıp sönüyor. Bilginiz olsun. Şu an ben canlı gözle bunun sabit yandığını görüyorum. Bilginiz olsun. Şimdi bu arkadaşlar bunu tekrar söndürelim Enter tuşuyla. Şimdi burada hemen yukarıda S O S, şunu biraz aydınlatalım şöyle. Evet, S O S moduna geldiğimizde arkadaşlar mavi halkayı tekrar tuşlarla aktif hale getirdiğimizde S O S modunu arkadaşlar Enter'a basıyoruz. S O S modundayken bastığımızda arkadaşlar cihaz yanıp yanıp sönüyor şu an, bakın belirli aralıklarla. Bunun aralığını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şunu L E D'i biraz daha yükseltelim. Şimdi Enter'la L E D'i tekrar kapatalım. Şimdi S O S modundan çıkıp arkadaşlar şimdi S O S modunu şöyle beşte yakalım. Tekrar yön tuşlarıyla mavi halkayı aktif yapıyoruz. Sonra Enter'a bastığımızda beşinci güçte bakalım ne kadar aralıklarla L E D'imiz yanacak. Bakın arkadaşlar bu şekilde yanıyor. Bu şekilde ayarlamalarınızı yapabiliyorsunuz. Tabi biraz bu ara biraz karışık olmuş. Tam zamanla bunu çözebilirsiniz. İlk baştan ben de kullanırken biraz karışıktı. Biraz zorlandım ama zamanla bu menüyü çözmüş oluyorsunuz bu şekilde. Yani şu yön tuşlarıyla şu mavi halka aktif olmadan mesela Enter tuşuna basalım. Bakın şu an arkadaki L E D kapandı. Şu ortadaki görmüş olduğunuz mavi halkayı aktif yapmadan arkadaşlar menü, menüler arası geçiş çok farklı bir şekilde çalışıyor. O yüzden bu sizin biraz kafanızı karıştırabilir. E, tabii bunu kullandıkça siz de çözeceksiniz. L E D'i bu şekilde kullanıyoruz dostlar. Şimdi e, L E D kullanma e, bölümünde bu şekilde çekmiş olduk. Şimdi farklı bir bölüme geçelim.